Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kripto paralara yönelik son dakika detay ve gelişmelerini konuşacağız arkadaşlar. Sert iğneleme, sert dalgalamalar kriptoda mevcut. Ele alacağız grafikleri, güncel grafiği. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ufak da bir duyurumuz var. Mantra, M M Coin, M M T Token ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şu anda bir tane Mantra Coin beş sıfır altı dolar, beş sıfır altmış altı dolar e, ön satış projesi, bir M M Coin projesi ve son on iki gün kaldı. on iki gün sonra fiyatı yükselecek arkadaşlar. Minimum alım tutarı ise yirmi beş dolar. Aşağı açıklamalar ve yorumlardaki linklerle kaydolarak kaydolduktan sonra ise buradan Buy Token kısmına gelerek arkadaşlar Buy Token kısmından almak istediğiniz tutarı öncelikle şuradan U S D T T R C yirmi yani dolar bazında diyelim ki yüz dolarlık almak istediniz. Çıkan aşağıda sizlere e, transfer edilecek M M T token miktarı çıkıyor. Buy token deyip daha sonrasında çıkan ekrandan şu cüzdan adresini kopyalayıp bu cüzdan adresine gönderim sağlamanız durumunda ön satışa katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Tabi yapıp yapmamak, alıp almamak tamamen sizlerin takdirine kalmış. Detaylı kapsamlı sizler de inceleyin dostlarım. Gel gelelim konularımıza. Kripto para piyasasında ani dalgalanma, Bitcoin ve diğer varlıklar değer kaybetti. Bitcoin ve diğer kripto varlıklar ani değer kaybını yaşadığı derin e, oynaklık birçok yatırımcının pozisyonunu tasfiye etti. E, piyasalarda devam eden belirsizlik ve risk var demiş, devam ediyor demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu haberi biraz açalım. Kripto para piyasaları A B D seansında sert bir dalgalanma, dalgalanmaya sahne oldu. Güne olumlu başlayan piyasalar öğleden sonra Bitcoin yüz üç yüz iki bin dolarlara kadar gerilemesiyle fiyatında yaşanan hızlı düşüşle birlikte beklenmedik bir yön değişimine uğradı. Bitcoin fiyatı birkaç saat içerisinde yüz altı bin beş yüz dolar seviyesinden sert düşüşle yüz üç bin dolara kadar iğne attı. Haberin yazıldığı saatte ise Bitcoin gün içerisinde kaybının bir kısmını geri kazanarak yüz üç bin iki yüz dolar civarında işlem görmeye devam etti. Son yirmi dört saatte ise Bitcoin'in de değerinde yaklaşık yüzde bir nokta iki azalma yaşanıyor. Altcoin'lerde kesin gerileme başlığı altında. Piyasadaki dalgalanma sadece Bitcoin ile sınırlı kalmadı. Diğer büyük kripto varlıklar bu süreçte daha belirgin değer kayıpları gündeme geldi. Ethereum iki bin dört yüz dolar değerine yalnızca doksan dakikalık bir dilimde düştü. yüzde dört buçuk oranında düşerek iki bin üç yüz yetmiş ikilere kadar geriledi. Aynı şekilde Dogecoin, Cardano, Ripple, Lunc gibi coinler de düştü. Tabii bunun başlıca sebepleri arkadaşlar her zaman dile getirilmiş son bir haftada savaş gündemi. Savaş gündemi e, maalesef ki piyasalarda dalgalı grafiği bizlere verecek. Yani yüksek volatilite piyasalarda devam ediyor. E, piyasalar iniş çıkışlı harekete ne zaman biter? Savaş ateşkesle sonuçlanırsa özellikle de piyasalardaki iniş çıkışlı hareket e, durabilir. Yerini yükselişe bırakabilir. E, bizlerin beklentisi peki, bizlerin yorumu nedir? Öncelikle Bitcoin cephesinin buradan yine belirtelim. Seviye olarak yüz iki binin altına düşmemesi gerekiyor. yüz iki bin ila doksan dokuz bin altına düşerse arkadaşlar şu anki fiyat itibariyle yüzde üç yüzde dört düşüş Bitcoin'de altcoin'leri ciddi hezimete uğratır. Çünkü bizim buradaki tepe yatay kanalımız, şu görmüş olduğunuz tepe yatay kanal içinde olduğu sürece herhangi bir, e, tehdit unsuru yok. Ama yüz iki binin altına sarkar, burada bir yatay oluşturur, yüz bin, yüz iki bin, doksan dokuz bin gibi. O zaman işte arkadaşlar tehlike çanları hem altcoin'ler için hem kripto için çalabilir. Tabi burada Ethereum'u konuşmamız lazım ki altcoin'lerin akıbeti için. Ethereum'da şu anda yatay kanalın destek seviyesini sıyırıyor. Yani dibini sıyırıyor diyebiliriz aslında. Yani buradan ya toparlayıp, e, volatilite yapı devam edip buradan iki bin beş yüz yetmiş dörtlere kadar gün içerisinde yüzde dört yüzde beş bir yükseliş görebiliriz. Ya da bunun altına sarkması durumunda arkadaşlar işte o zaman yaklaşık olarak iki bin iki yüzlere kadar bir düşüş gelir ki bu da altcoin'lerde yüzde on yüzde on beş çoğu altcoin'de düşüşü gösterir. Bunların hepsinin başlıca sebebi maalesef globali de etkileyen savaş unsurudur arkadaşlar. Düşen noktalardan toplayıp, e, savaşın bitmesini bekleyeceğiz. E, şu anda kripto ciddi bir krizi fırsata çevirme döneminde olduğunu düşünüyorum. Düşen noktalar toplamaya münasiptir. E, LUNC gündemine dair de arkadaşlar Terra, e, Terra'nın önemli isimlerinin de katılacağı bildiğiniz üzere bir toplantı vardı. Almanya'nın Berlin şehrinde gerçekleşiyor, gerçekleşecek olan Cosmos Interchain buradan bir haber gelmedi. Şöyle bu Terra Haber portalının bir güzel yazısı var. Onu da bir aktarayım sizlere. Piyasalardaki olumsuzluğa rağmen Terra Classic Coin'de yükseliş isteği var. U S D C sıfır nokta sıfır on üç seviyesinde, e, dayandı ancak burayı aşmakta zorlanıyor. U S D C'de yaşanan hareketlilik Lunc'un da pozitif etki-, e, Lunc'u da pozitif etkileyecektir. Lunc ve U S D C üzerinde büyük bir baskı var. Bu satış baskısının küçük yatırımcılardan kaynaklı olduğuna eminiz. Küçük yatırımcılarda Lunc U S D C sayısı çok azaldı. Özellikle U S D C'nin yok denecek kadar az olduğu düşünüyor, e, düşünülüyormuş. Luna U S D C çöküşünden bugüne Lunc ve U S D C'yi takip ediyoruz demiş. E, buna benzer senaryoları gördüğünü dile getirmiş ki ben zaten, e, bundan sizlere sık sık bahsediyorum. Yani peyderpeyi, e, LUNC Coin yataya bağlıyor dedik günlükte. Yataya bağladıktan sonra hep yükseliş veriyor. Bunu yaptı, yine yapacaktır ve, e, ben bu yüzden, sırf bu yüzden düşenden toplar beklerim arkadaşlar. Yarın bir gün bir ateşkes, e, olursa İran-İsrail arasında işte o zaman kripto paralarda, Lunc Coin'de ve altcoin'lerde hareket görmemiz kuvvetle muhtemel. E, tabi detaylar geldikçe paylaşacağız gün içerisinde. Mutlaka takipte kalın. Ayrıca aşağıdaki linklerden arkadaşlar Mantra M M Token, M M T token'ı ön satıştayken satın alabilir, inceleyebilirsiniz. Kayıt linki ve detaylı inceleme videosunu bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.